Ya
Ben...
sniper gerekmiyor ya. Gel vereyim.
Yok verme verme, kalsın sen.
Aa, helikopter.
Tamam attım oraya.
Oye.
Helikopter nerede?
Hadi be.
Lan
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Bak bak.
Bana bırak.
Aa, onu da üstüne düşürdü.
Hayatı pahasına yendi bu adamı. Of! Ya vurdun mu ölür şu anda ya. Gözükmüyor ki adam. O bariyere kadar ulaşmıyor o füze bile. Haberin olsun.
Ya of, adamı düşürdüm, üstüme düştü, şansa bak ya.
Olur böyle şeyler. O adam da insurgent başına insurgent snipe'layacağım gidecek he. Tabii ayıp olur diye yapmıyorum, bayandır falan.
Onlar kaç kişiydi? Ben
2-2. Aldım.
aldın mı?
Tabii oğlum.
Kazandık.
Ama zoru ben başardım.
Aa, tam kazanacağım.
Bakın yine birinci benim. Hep böyle olacak. <laughs> Diye ben. Yiğit sen neyle aldın abi? Minigun o helikopteri patlatamıyor olması lazım. Herhalde füzeyle biri vurdu.
Hayır, camına ateş ettim.
Ha, balsız. O durum daha vahim.
Camına ateş ettim, birden bir baktım üstüme düşmeye başladı.
Ama jet alıyor. İlk jet benim. Zaten jet en iyisi. Arkadaşlar görüntünün gittiğinin farkındayım.
Siz karşıdan mı vurdunuz?
Evet. Arkadaşlar görüntünün gittiğinin farkındayım. Hemen şimdi geri döneceğim. Yani inşallah. Oha, füze yağdırsaydınız. Yayını durdurup tekrar başlatmak istiyorum da uçarken pek mümkün değil. Arkadaşlar şu turu biraz görüntü. Oha! Ya adam füzeyle vurdu ya.
Oha mı?
Ama ben bir adam öldürdüm. Arda ne yapıyorsun? Ben Yiğit'i izleyeceğim.
Adamın üstüne uçacağım paraşütle.
İşe yaramıyor abi. Minigun'ı aldı mı kodurtuyor yani.
Açıyı buldun mu ezersin zaten.
Aa,
Oğlum yakınından bile geçmedi adamın ya. Arkadaşlar görüntünün donduğunun farkındayım. Tekrar denemek için yayını bir saniyeliğine ara verin. Time son.